Merhaba, InvestAZ Yatırım Menkul Değerler'den ben Engin Tozkoparan. Global piyasaların dikkati bugünkü F O M C toplantısından çıkacak karara odaklanmış durumda. Euro dolarda dün Euro bölgesinden gelen enflasyon verilerini takip ettik. Almanya ve İspanya'dan gelen enflasyon verileri beklentiye paralel geldi. Almanya'dan Z E W ekonomik hissiyatı beklentilerden düşük açıklanarak on üç nokta sekiz olarak gerçekleşti. Euro bölgesi Z E W hissiyat verisi ise beklentiden olumlu gerçekleşti. Verilerle beraber kısmi geri çekilmelerin görüldüğü paritede yatay bir gün, bir gün geçirdik. Geri çekilmelerde bir sıfır beş seksen ve bir sıfır beş yirmi seviyeleri destek noktaları olarak takip edilebilir. Yükselişlerde bir sıfır altı kırk seviyesinin yukarı yönlü kırılması ve üzerinde kalıcı olması bir sıfır yedi yirmi seviyesinin yeni direnç noktası olarak takip edebiliriz. Kurda önceki günler, günlere göre dün daha yatay bir seyir izledik. Fed faiz kararı öncesi yurt içindeki gelişmeler T L üzerinde olan baskıyı devam ettiriyor. Gelişmekte olan ülke para birimlerine baktığımızda dolar karşısında değer kazanımı görülürken T L'deki kayıplar kısmi ayrışmamıza neden oluyor. Olası faiz arttırımıyla beraber geri çekilmeler kur için alım fırsatı olarak değerlendirilebilir. Geri çekilmelerin devam etmesi durumunda üç kırk altı yetmiş ve üç kırk dört kırk seviyeleri destek noktaları olarak takip edilebilir. Yükselişlerde üç kırk yedi yetmiş, üç kırk sekiz yetmiş ve üç elli iki elli seviyeleri direnç noktaları olarak takip edilebilir. A B D başkanlık seçimlerinden sonra sert düşüş trendine giren altının Fed faiz kararı öncesi bin yüz altmış dolar bandı çevresinde fiyatlandığını takip ediyoruz. Dün A B D verilerine, e, A B D veri akışı zayıf olması altın fiyatlarındaki volatilitenin düşük kalmasına neden oldu. Bugünkü F O M C toplantısından çıkacak karar iki bin on yedi yılının ilk çeyreği için altın fiyatlarında belirleyici olacaktır. Altında geri çekilmelerin devam etmesi durumunda bin yüz elli ve bin yüz kırk iki seviyeleri destek noktaları olarak takip edilebilir. Yükselişlerde bin yüz altmış dört ve bin yüz yetmiş üç seviyeleri direnç noktaları olarak takip edilebilir. InvestAZ Yatırım Menkul Değerler iyi yatırımlar diler.